Merhabalar, İstanbul'da inşaatı devam eden raylı sistemlerin son durumu hakkında bilgi verdiğimiz serinin Aralık sayısına hoş geldiniz. Hemen özetlerle başlıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Eminönü Alibeyköy tramvay hattının şantiyesinde yapılan basın toplantısında projenin işletime alınacağı tarih açıklandı. Çekmeköy Sultanbeyli hattında duran proje tekrar hareketlendi. Tünel makinesi kazı yapmaya başladı. M4 hattının Tuzla uzatması için gereken kredi temin edildi. Çalışmaların yakında başlayacağı bildirildi. KamuGözü tarafından hazırlanan ve 1000 civarında katılımcının yanıt verdiği anket sonucu belli oldu. Şimdi detaylara bakalım. Geçtiğimiz ay içinde bir anket düzenlemiş ve katılımcılara İstanbul'da inşaatı duran metro projelerinden hangisinin öncelikle devam etmesini arzu ettiklerini sormuştuk. Ankete yanıt verenlerin %17'si Kirazlı Halkalı hattı dedi. M3 Başakşehir Kayaşehir projesinin devam etmesini isteyenlerin oranı ise %7 oldu. M4 Tavşantepe Tuzla hattının öncelikle hizmete alınmasını isteyenlerin oranı %23 idi. Geçtiğimiz günlerde finansman sorunu giderilen bu proje anketimizde en yüksek oy alan ikinci projeydi. En çok istenen hat ise M7 Mahmutbey Esenyurt hattı oldu. Katılımcıların neredeyse yarısı oyunu bu hat için kullandı. M13 Yeni Doğan Hastane projesine oy verenlerin oranı %6'da kaldı. Anketimize katılan tüm abonelerimize teşekkür eder, anket sonuçlarıyla ilgili yorumlarınızı bekleriz.
Belki de en son finans kaynağını yarattığımız projelerimizden bir tanesi. Çok yakın bir zamanda Fransız Kalkınma Ajansı ile bir kredi imzaladık. Bu hattımızın da hemen hemen hiç çalışma yapılmadan sözleşmesi imzalanmış, saha teslimleri yapılmış ve o şekilde %1 fiziksel ilerlemeyle bekleyen hatlarımızdan bir tanesiydi. Kredi anlaşmamız yeni imzalandı. Teknik olarak, iş programı olarak, işte kontrollük olarak bütün hattı tekrardan gözden geçiriyoruz.
M4 hattının bir kolu da Sabiha Gökçen'e uzuyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yönetilen bu projede bakanlık yetkilileri toplam 7,4 kilometre uzunluğundaki tünellerin %96'sının kazısının bittiğini söylüyor. Kalıcı betonarme imalatının ise %75'i tamamlandı. Projede yer alan 4 istasyondan Yayalar ve Kurtköy istasyonlarının kaba inşaatı bitti. Fevzi Çakmak ve Sabiha Gökçen istasyonlarının kazı ve betonarme imalatları ise devam ediyor. Yetkililer projenin Eylül 2021 tarihinde biteceğini belirtiyor.
Özellikle kuzey-güney aksındaki Sabiha Gökçen hattı ve Pendik bağlantısı Anadolu yakasındaki raylı sistem network'ündeki çok önemli bir domino taşı diyelim. Ve bunu yaptığımız zaman sistem üzerinde günde 1 milyonu aşan yolculuk taşımayı planlıyoruz.
M5 Üsküdar-Çekmeköy hattı Sancaktepe üzerinden Sultanbeyli'ye kadar uzatılıyor. 10.9 kilometre uzunluğundaki güzergah üzerinde 8 istasyondan oluşan projeye 110 milyon euro tutarında finansman bulundu ve şantiyede işler yeniden başladı. Geçtiğimiz günlerde Başkan İmamoğlu, Abdurrahman Gazi İstasyonu'nda düzenlenen toplantıda konuştu. Proje hakkında bilgi veren İmamoğlu, alana getirilen TBM yani tünel açma makinesini çalıştırdı. 4 adet TBM'nin kazı yapacağı projenin 2022 yılı sonunda tamamlanması planlanıyor. M8 Dudullu Bostancı projesinin %80'i tamamlandı. 2016 yılında başlayan projenin finansal problemler sebebiyle yavaşladığı ve kalan işlerin tamamlanabilmesi için 150 milyon euro tutarında finansmana ihtiyaç duyulduğu belirtildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi M8 hattı için kredi arayışlarının devam ettiğini söylüyor.
2018 ortasından itibaren proje %4 fiziki ilerlemeyle durmuş durumdaydı. Buna bir yurt dışı finans kaynağı yaratıp 20 Eylül'de tekrardan bu projemize 2019'da start verdik. 10 farklı noktada çalışmamız var. Yaklaşık 400 metreye yaklaşan bir tünele ulaştık. TBM bizim için çok önemli bir şey. Ana hat tünellerimizi açıyor. Onun da montajı şu an hızlı bir şekilde devam ediyor. Hedefimiz 2022'nin sonu. Bunda bir değişiklik yok.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 2020 yılı bütçesi açıklandı. Raylı sistemlere yatırım amaçlı 3.4 milyar TL ayrılan bütçenin görüşüldüğü toplantıda 2020 yılında raylı sistemlere 27 kilometre ilave edilerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen raylı sistem ağının 180 kilometreye ulaşacağı belirtildi. Bir yandan Haydarpaşa'da kazı çalışmaları devam ederken öte yandan Marmaray hattını Haydarpaşa'ya bağlayacak güzergah üzerinde bulunan İbrahim Ağa Köprüsü'nün yapımı da sürüyor. Küçükçekmece istasyonuna yaya erişimini sağlayacak batı girişinin inşaat çalışmaları da ilerliyor.
Mecidiyeköy Mahmutbey hattında test çalışmaları için kullanılan tren seti Alibeyköy ve Kağıthane duraklarından geçerken kameralara yakalandı. Abonelerimizden bu projeyle ilgili sıklıkla sorulan bir soru da 2019 Mart ayında başlayan testlerin niçin bu kadar uzun sürdüğüydü. Bu konuda bir araştırma yaptık. Dünyada sürücüsüz metro projelerinde yapılan testlerin ortalama süresi listeleyen bir çalışmada 9 proje incelenmiş. Hattın uzunluğu, yeni bir hat ya da uzatma olması, kullanılan araç markası veya sinyalizasyon modeli testlerin süresini çok fazla etkilemiyor. Deneme işletmesi dahil tüm testler ortalamada 10 ay sürüyor. Tekrar M7 Mecidiyeköy Mahmutbey hattına dönelim ve depo alanından gelen görüntüleri izleyelim. Önümüzdeki sene Nisan-Mayıs gibi açılmasını beklediğimiz hatta yer alan istasyonların son görüntülerine bakalım. M9 Ataköy İkitelli projesinde de şantiyelerde faaliyetlerin devam ettiğini görüyoruz.
T5 Eminönü Alibeyköy projesinin 2020 sonunda tamamlanacağı açıklandı. 2017 yılı başında inşaat çalışmalarının başladığı katenersiz tramvayların hizmet vereceği 14 istasyonlu 10 kilometrelik hattın ihtiyaç duyduğu finansmanın sağlandığı bildirildi. İnşaatın %70 civarında tamamlandığı, kalan işlerin hızla bitirilip test sürüşlerinin başlatılacağı açıklandı. Şimdi harita üzerinde kısa bir tura çıkalım. Haritada yeşil renk işletimde olan hatlar, sarı renk yapımı devam eden, kırmızı renk inşaatı durmuş projeler, açık yeşil renk ise test aşamasında olan hatlar için kullanıldı. İnşaatı devam eden raylı sistemler İstanbul Büyükşehir Belediyesi veya Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından projelendirilmiş durumda. Videoda proje sahibini hat üstünde ilgili kurumun logosu ile belirtiyoruz. Proje ilerleme yüzdesi ve kredi ile finanse edilen projelerin kredi durumu da harita üzerinde yer verdiğimiz bilgiler arasında.
Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.